Bugün bıldırcın avı için daha önce geldiğimiz meraya geldik. Mısırlar biçilmiş. Pancarlar duruyor. Bakalım, hava biraz serinledi. Bu hafta bir şeyler çıkarabileceğiz mi? Umarım güzel videolar çekeriz. Köpeklerimiz gelsin. Belki bir şeyler denk getiririz. Daha önce buralardan birkaç kuş uçurmuştuk ama mısıra saza atıyordu. Bakalım bugün ne yapacağız? Umarım güzel bir av günü geçiririz. Saat şu anda aşağı yukarı 3.30-4'e geliyor. Öğleden sonra geldik. Bakalım nasip. Köpeklerimiz hevesli. Onlar da içeride sıkıldılar. Hadi. Rast gelsin. Evet. Böyle geçen geldiğimizde buralardan birkaç kuş kaldırmıştık. Bakalım. Gene çıkarabileceğiz mi? Biraz sıcak hava ama. Bakalım bir gezelim. Bura anız kenarı, yukarıları anız. Köpekler meraklı tabi. Nasip bakalım. Tek gelir inşallah. Evet. Köpekler giriyor kamışa. Öbürleri tarlayı dolandılar. Geliyorlar. Evet. Bakalım olabilecekler mi? Tarla boş gibi duruyor.
Herif uzaklaştı. Yanına yaklaşayım gideyim de. Geçen haftalarda geldiğimizde bu sazlıklar hep ayaktaydı. Tahmin ederiz. Domuzlar yatırmış bunları. Mısırlar biçince buralara mı girdiler acaba? Bütün hep yatırmış. Yani sığır pisliği yok. Sığır gelmez buralara. Sığır yok daha doğrusu. Tahmin ederim. Domuzlar yatırmış olabilir. Evet. Bakalım nasip. Köpekler arıyor sazları. Geçenlerde de birinin ayağını kesmişti saz. Evet. Ama yeni başladık. Rast gelsin. Köpekler arıyor ama koku yapıyorlar buralarda. Evet. Evet. Uçuramadılar bir şey. Serinlesin. Acaba uçar mı serinleyince?
Buralara bundan 15-20 yıl önce geldiğimizde omuzlarımız çürüdü tüfek atacağım diye. Evet. Yok. Yani birkaç kuş kaldırdığımız seviniyoruz artık. O duruma geldi. Hayret edecek bir şey. Köpekler dolanıp dolanıp geliyor. Ne yapsın? Şu ana kadar uçmadı. Evet. Bir tane uçuramadık daha. Bu deste deste bıldırcın vuranlar nerede vuruyor, nasıl vuruyor? Biz de öğrensek de gitsek oralarda avlansak. Yani şaşacak iş ya. Köpekler değildi buraları. Ha, gerçi daha arıyorlar ama. Yani bir tane de mi kuşa denk gelmezler ya.
Zaten çoğu avcı bıraktı bıldırcını, buralara gelmiyor gitmiyor diye. Bıldırcın yok bizim arazide diye. Millet yüksek 1500-2000 rakımlı bölgelere gidiyor. Burası 700 rakımlı bir yer. Bilmiyoruz artık. Evvelden çok geliyordu. Çok bıldırcın olurdu. Şimdi yok. Göç möç de gelmemiş. Bir de göç möç diyorlar. Göç geliyor, bilmem ne geliyor. Biz bir göçe rastlayamadık. Hayırlısı bakalım. Belki biraz sonra yerde değiştirebiliriz. Anızları geziyoruz. Fakat yok. Köpekler yoruldu. Susadı daha doğrusu, yorulmaktan ziyade. Hayvanlar. Ne yapsın, şuradan hekten geçtik. O anızdan buraya geldik. Bu hekten geçerek. Hadi dedik anızlara çıktıysa bakalım. İleride bir yeşillik var. Onun kenarına doğru gidiyoruz. Bakalım oralarda bir şey kaldırabileceğiz mi? Yok. Hayret. Umutlandıydık mısırlar biçilmiş görünce. Fakat pancarlar duruyor. Hayırlısı ya, köpeklerimiz gezmiş olur. Biz de video çekmiş oluruz. Evde oturup da vakit geçireceğimize temiz havada gezmiş oluruz. Evet, gene de rast gelsin. Evet. Bizimki gene bir kirpi buldu. Aldı ağzında gezdiriyor. Arthur, hayır bırak onu. Tamam, zarar vermesin şunu. Bırak, tamam. Hayır. Çekil. Evet. Hadi bırak, çek. Bırak, tamam. Şş, hayır. Evet. Pancarın içinden çıkarttı. Arthur bırak. Hayır. Bırak. Arthur. <laughs> Aldı gene ya. Şunu zarar vermeden alayım. Arthur. Getir. Bırak. Tamam.
O gözüken yeşillik mısırmış. Bu mısır kalmış, biçmemişler bunu. Altında da pancar var. Onda da fiskiyeler çalışıyor. Sınırından gidiyoruz bakalım şöyle. Fakat bir şey yok. Bugün herhalde bulamayacağız. Ya yerli bıldırcın göçtü buradan. Gitti. Yenisi de gelmedi. Ya da pancarın içindeler. Bilmiyoruz. Arabanın yanına varıp bence bir yer değiştirelim diyorum. Burada çıkmazsa başka yerde de çıkmaz da. Gene de hayırlısı bakalım. Köpekler arıyor. Köpekler ne yapsın? Köpekler buluyor. Fakat Arthur, hayır, gel buraya. Kirpinin olduğu yere gidiyor. Bıraktırdım oraya. Arthur, döveceğim seni ama. Kuş kovalıyorlar. Evet. Evet. Burada su var derenin içinde. Hı? Biraz önce şuradan kamışın yanından bir tane bıldırcın kalktı. Sazın içine düşecek diye atmadı şerif. Yani hayvan tek tek olsa da suyun kenarında, sazın içinde. Zaten pancara giremiyoruz. Girmiyoruz daha doğrusu. Nasip. Hayvanlarımız sularını içsin bakalım. Ben tüfeğime tek kurşun koydum. Burada bir tek erkek domuz görülmüş. Geçen geldiğimizde söylemişlerdi. Bıldırcın yok. Şerif'te 9 numara saçma var tüfeğinde. Bakalım. Şöyle yürüyelim bakalım yavaş yavaş. Evet. Bir tane daha kalktı kamışın dibinde. Fakat gitti pancara. Bu tarafa geçiyor, sağ tarafa. Kamışın üstünde. Yatamadı bile. Yani sazın içinde hayvan sıklıkta. Köpeğin önünden kalkıyor. Göremiyor bile köpeği. Dolanıp dolanıp oraya gidiyorlar bak. Hadi bul bakalım. Giriyor saza.
Veteriner. Hayırlısı ya.
Burada fişek atmış.
Evet.
Yeni atmışlar 9 numara.
Pancar kenarlarına bakacağız. Bura mısırdı. Mısırı biçmişler. Şöyle pancarın kenarından dolanacağız. Geleceğiz bakalım. Bir şey çıkarabileceğiz mi? Yani iki tane kalktı. İkisi de o pancara gitti. Evet. Şu pancarın kıyısından şöyle gittik yukarı doğru. Bir şey çıkmadı. Biçilmiş mısırın içinden öbür pancarın kenarına geldik. Fakat bu mısır hemen yerine kazaya çekmişler. Yani daha yeni biçilmiş. Demek ki ekin ekecek. Hazırlıyor. Yani bu arazide ekilmedik boş bir yer yok. Hem de her sene ekiliyor. Güzel arazi. Hani bir de para kazanamıyoruz diyor çiftçi. Tabii içine girmeyince biz bilemeyiz de. Yani hemen kazaya çekmiş. Evet. Mısırlar duruyor. Bazen mısırlar dökülmüş. Şurada var. Tabi bunlar da kurdun kuşun nasibi. Burada mısır. Burada duruyor. Evet. Yok, arabaya gidiyoruz yavaş yavaş. Yer değiştireceğiz. Evet. Yer değiştirdik. Demin baktığımız yerlerin biraz daha alt tarafına indik. Çay boyuna doğru. Buralarda mısırları biçmişler. Fakat sık kamışlar var. Ben tüfeğime yine tek kurşun koydum. Bakalım bakalım. Bir de buraları arayalım. Aşağılarda biraz anız gibi, otluk gibi bir şeyler gözüküyor.
Evet. Nasip rast gelsin. Bu gördüğünüz izler hep domuz izi. Burada su varmış. Burada hep oynamışlar domuzlar. Sonra su çekilmiş. Mısırlar sulamayı bırakınca. Evet. Bu hep domuz. Evet. Belki tam belli oluyordur. Bunlar. Evet. Evet. Evet, bir tane uzaktan kalktı. Atmadı Şerif uzak diye. Ama niye uzak kalktı bilmiyorum. Bakalım şu otlara bir bakacağız. Belki başka da vardır. Evet, çayın boyuna kadar indik. Geçen seneki çekmiş olduğum sazlıkların orada sazlar bu sene çok daha yükselmiş. Evet. Karşıda gözüken sökülmüş soğanların olduğu yer çayın öbür tarafı. Aradaki bu sazlıklar domuzların yattığı yerler. Evet. Tabi burada bizim bunları çıkarabilme imkanımız yok. Çay ta o karşıda görüken söğüdün oradan geçiyor. Yok. Köpekler bakıyor ama köpekler de giremiyor saza. Çok sık. Hadi bakalım dedik sazın kenarlarına. Bir şey kalkar mı dedik, domuz falan. Yok. Bıldırcın yok zaten. 4 tane bıldırcın kaldırdık. 4'üne de tüfek atamadık. 3'ü kamışa gitti. Pancarın üstüne doğru gitti. Biri de uzak kalktı. Köpeklerden mi kalktı artık göremedik sazdan.
Ne yapalım?
Gidelim oralara bıldırcın bakalım. Bir şey gözükmüyor. Evet.
Dolaşmayacağız mı iyice çekirdeğe?
He?
Çekirdeğe dolaşmayacağız.
Dolaşalım işte, bakalım şuralara. Evet. Köpekler giremiyor sıklıktan. O kadar sık yani. Evet.
Burası ağaç çekirdek ekiliymiş. Burada dahi domuz izleri var. Yani belli. Demek ki çok kalabalık bir domuz sürüsü var burada. Fişekleri değiştirdik. Gene saçma koyduk. 9 numara. Gerçi benim sırtımda geziyor tüfek. Köpekler de yoruldu. Hı? Kızlar. Değil mi? Kira. <laughs> Bunlar. Biri Barbie'nin yavrusu, biri Bella'nın yavrusu. Heh. Evet. Buraya bahçe yapmış.
Nasıl yapmış bu ya? Yatırmış şeylerin içine.
Domatesle
Arık yani.
bamya ekmiş, biber ekmiş. Ufacık bir bahçe. İyi yok, yok. Allah'a emanet işte.
Şuna bak, ne zamandır gelmiyorsa.
Evet. Bamyalar büyümüş. Çok büyük olmuş. <laughs> Toplamamışlar.
Vallahi ya. Yazık.
Yani. Evet.
Çoğu da öyle ha.
Domatesleri de saksanlar. Kuşlar yemeye başlamış. Toplamamış adam. Bak orada su da var artık. Nereden suluyorsa, çaydan mı suluyor?
Ha yavrum mahvolmuş öyle.
Tohuma kaçmış bamyalar.
Hadi.
Evet. Orada su var, köpek suya yatıyor. Yürüyelim bakalım şöyle bu tarafı da şöyle ağaçlık işte. Evet. Şimdi şurada bıldırcın olmazsa nerede olacak? Heh? Yok. Evet, onca yer gezdik, dolandık. Pancar kıyılarına baktık. Kamış kıyılarına baktık. Otlu tarlalara baktık. 4 tane bıldırcın uçurabildik. O kadar. Bunlar da tüfek bile attırmadık. Kimisi kamışın üstüne gitti. Kimisi bir tanesi de uzaktan kalktı. Yok, şurada Bıldırcın olmazsa nerede olacak? Demek ki yok. Başka da bir şeye rastlamadık. Evet, rastlarsak çekeriz. Avda olanlara rast gelsin. Evet. Böyle sıklıktan bıldırcın çıkarmaya çalışıyoruz. Yok, ne otlukta var, ne şey de var. Buraları yavaş yavaş arabaya doğru gidiyor. Herif yukarıda arıyor da. Üstte. Karşıki otluğa çıktı. O tarafa. Akşam güneşi de kavuşmak üzere. Yok. Arabamız da orada. Bakalım. Çayımız var, gidip bir çay içelim. Şu gördüğünüz kamışlıkları, şeyleri hep aradık. Hep aradık. Yok, karşı taraftaydık zaten. Bu tarafa da baktık, o tarafa da baktık. Köpek orada kamışın kenarında bir koku aldı, bırakmıyor orayı. Hayvan kamışa da giremiyor, çok sık. Yukarıda da otlukta Şerif iki el tüfek attı. Sormadım da neye attı. Köpek orada ne var ne bir şey var, giremiyor da kamışa. Bak girdi. Şerif neye attın?
Bıldırcın vurdum da otun içine girdi, bakalım bulabileceğiz mi?
Tamam. Bıldırcını atmış. Köpeklerin hepsi oraya toplaştı. Evet. Hayvan bırakmıyor orayı. Hayvan sıkıştığı zaman bıldırcın kamışa atıyor. Bul bulabilirsen. Adam girmeye korkuyor. Heh. Evet. Bu sezon bıldırcından bir şey anlayamadık. Bu bizim 5. ava gelişimiz. Pek tat vermedi. Bilmiyoruz artık. Bir daha ya geliriz ya gelmeyiz. Evet. Köpekler gelsin diye geliyoruz. Belki keklik tavşan açılana kadar bir daha gelirsek. O da bu taraflara gelmeyiz artık. Bakalım. Bir tüyo veren olursa bu taraflara gidebiliriz.
Evet. Köpek tekrar gitti oraya, kamışa girdi çıktı ama bir şey çıkaramadı. Evet.
Evet, bugünkü avımızı çay içerek sonlandırıyoruz. Burada gezdik, dolaştık. Şerif hala arıyor. Ben usandım. Biz bir şey bulamadık. Bu avcılık nasip işi. 5 tane köpek, 2 tane adam. Dildik buraları. Yok. Olup olacağı 4-5 bıldırcın kalktı. O da bir tüfek attırdı ileride. Şerif uzakta attı. Onu da arıyorum dedi. Bugünkü avımızı böyle sonlandırıyoruz. Avda bulunan herkese rast gelsin.